Bir kalemin amacı nasıl yazı yazmaksa insanın amacı da bir anlam bulmak. Maneviyat anlam bulduruyor insana. Yalnız olmadığını hissediyorsun. Aristoteles iki bin beş yüz sene önce söylemiş. İki türlü mutluluk var demiş. Hedonik haz mutluluğu, bir de ödemonik anlam mutluluğu demiş. Kısa vadeli mutluluklar arabam olsun, evim olsun, zengin olayım, makam sahibi olayım. Çıkarcı olmak mı karlıdır, erdemli olmak mı karlıdır? Erdemli olmak karlıdır. Çıkarcı olmak o anlık kendimizi kandırıyoruz. Ama erdemli olduğun zaman ne oluyor? Bir erdem peşinde koşuyorsun. Bir idealin var, fikrin var. Beyin o zaman ne oluyor? Hep sana mutluluk hormonu salgılatıyor. Zorluklara dayanıyorsun, hayır diyebiliyorsun. İbadet büyük bir anlamın parçası yaptığı için insanı aklını doğru kullanmaktır ibadet. İnsana ibadetin verdiği huzuru yakalatabilecek akla uygun tek inanç var, tevhid inancı. Azeri sözünü hatırlattı bana bu. Az yiyerem, hekimle işim olmaz. Düz giderem, hakimle işim olmaz.
Çok güzel.
<laughs> Az yemek aslında sağlığın, beden sağlığının başı.
Evet.
İnsanın mahkemelik olmaması, davada hukuka uyduğun zaman hakimle işin olmaz.
Evet.
Düz gitmek, dürüst olmak anlamındaymış Azerice'de.
Evet. Tabii.
Açık, şeffaf, dürüst olan bir insan korkmaz ki yani.
Evet.